Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Spec Ops The Line serimize e, devam ediyoruz.
Signal's coming from down there. Way down. thirty-third's dangling a long line.
Bölümlerimiz oyun uzmanım nokta com adresinden seri bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Time to reel it in. You know this is a trap. Absolutely.
Aynı zamanda YouTube slash oyun uzmanım adreslerinden de bize ulaşabilirsiniz.
The whole city's gone crazy. Daniels might be our only hope of sorting this mess out.
Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci bölümde buraya gelmiştik biliyorsunuz, otuzuncu müfrezeyi yok etmek isteyen C I A ile mücadele ediyorduk. Buraya göndermişler.
Follow me.
Direnişçilerle işbirliği yapsın diye. Şöyle bakalım. Şimdi radyodan birileri konuşuyor. Tatil bölgesi diyor. Halat kuruyoruz. Gerçekten mükemmel. Oyun her yandan mükemmel. Şöyle bir artistik bakalım. Bak bak bak. Oo, adamlar da geliyor. Yep. Woo. Tamam gel. Gel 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 gel. Lan oğlum nasıl? Çok güzel oyun gerçekten. Çok çok çok. Buradan devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Aha. Hemen mermimiz.
Hey, Bradley, you got any gum?
Here you go. Last piece.
I don't want to take your last piece, dude.
Take it. Stole it off Benson anyway.
Ah, well, fuck that guy.
Huu, shit. Şöyle yenilersek onu da alırız.
Major, we just received word from the tower. Go ahead, Corporal. Operation Reclamation has suffered.
Ağzına.
Hostile down! Shoot us! Cover me! I'm reloading! Take him out!
Ağzınızı burnunuzu illa bir döktüreceksiniz yani ya. Şöyle bir of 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 of.
Bottom floor is swarming with tangos! Move! Throwing frag!
Geçit yok yani. Buradan geçemezsin bir kere aga. Ölmedin mi lan sen? Of. Evimizmiş ya lan. Adamlara. Lan.
Hostile down!
Gelinsene oğlum. Ne manyaksınız. Ağzına sıçayım, dur bir şey gördüm. Ağzına. Dur bakayım. Alsak mı? Abi hiç de yemiyor ama ya. Yok seker şimdi bu da. Dur bakayım. Mermisi falan bulunmaz ya. Şunu bir al yine. Dur alma şunu, şunu geri dön. Heh. M dört candır. Şöyle yapalım. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz beyler. Gel gel gel. Hadi hadi hadi. Aksiyon aksiyon aksiyon. Ağzınıza sıçarım. Woo! Gel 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 abi. Sabahın köründe beşinci bölüm geliyor gel.
Lan halledinsene. Ulan var ya, işaretleyelim.
Damn it, I'm out.
Gel. Of. Ama güzel vurdular ha.
Got a moving target!
Canım. Of. Lan ne yaptım lan, C'deymiş. <laughs> Adamın kafaya bomba attık ya la. Ağzına sıçarım.
Threat eliminated!
Hostile down! Tango down for the count!
Priority target! Focus on him!
Vur bakayım. Yazık ya.
This is fucking insane.
Çok saçma.
I don't know. Someone's obviously calling the shots around here.
I don't know.
It's gotta be the guy on the radio.
Shit. You think?
It would explain why Dubai's gone batshit.
Good point.
Tamam alacağım lan, lanet olsun. Keşke orada alsaydık da mermi oluyordu mermi. Dur bakayım şuraya bir giyeyim. Giyeyim dedim, konuşamıyorum. Aa, istihbarat ögesi. Alalım. Koş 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 koş. Lan ne yapıyor? Hah. Halat kur abi. Aşağı doğru iniyoruz. Tekrardan devam ediyoruz. İn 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 in. Hadi oğlum ne yaptık? Anam binadan full iniyoruz. Yo. Şuraya bakar mısın ya? Abi bakar mısın şuraya ya? Gerçekten yani mükemmel bir atmosfer. <clears throat> Babacım sniper'ını alıyorum.
Sniper rifle here. Could be useful.
Kips.
Scout Tactical. Nice gun.
Kips ne?
They're waiting for us.
Hadi kip bana açıkla o lafı.
We cross now, we're dead.
Ne oldu şimdi o? C. Tabii ki de on altı.
Start us off, Lugo. Copy. I'll get him. Target neutralized!
More snipers inbound on the rooftop! Keep your fucking head down! Got the target.
Şu an ee, Fraps'ın dengesizliğine uğruyoruz. Kasıyor şu anda.
What are you doing?
Anlamsız bir şekilde.
Back into cover.
Belki de birden zoom açmasındandır ama.
Tango down!
Şunu da vurun abi.
Focus on the guy near the crane!
Got it! Taking him out!
Şunu vuramadınız mı?
Hostile down!
Tamam, Allah kahretsin, ben halledeceğim. Ay kaçtı herif ya la.
I think we're clear. Let's move up, but keep your eyes peeled.
Ne yapacağız abi şimdi? Köprü mü var burada? Bıraksam mı şunu? Ya bize gelmez ya, bize assaultçuyuz reis. Gel abi. Atlıyoruz hadi hadi hadi.
Let's cross over.
On the move!
Move fast, stay low.
Shit! Incoming helo!
Koş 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 koş.
I hear it.
She's a big bitch, ain't she? Yeah, and her friends know exactly where we are.
But get ready.
O, anam helikopter bas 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 hadi yürü yürü yürü.
They're headed right for us.
More grunts headed our way! Enemy on the move!
Focus on my target!
Bunu niye işaretliyorsan bunu kendim vur. Ağzına sıçayım, öleceğiz. Eat. Buraya gelmiş, dur bakayım.
Adios. Hostile with a shotgun coming our way! Watch yourselves!
Shotgun varmış.
Tango in the open!
Snipe that hostile.
Try to be a hero! Can't move! Zone's too hot!
İndir. Lan indir <laughs> işaret.
I'm reloading!
İşaret ettirdin bana, indir.
Enemy on the move!
Allah belanı vermesin. Değiştir hadi hadi.
Take him down!
Got it!
Ne yapacağız? Ağzına sıçarım, ağzınıza sıçarım ha. Siz kimsiniz oğlum?
Hostile down!
Ağzınıza yüzünüze var ya, ben çok pis adam vururum ha. Bak beni değerlendirmeyin oğlum. Bak görüyorsan. Ağzı yüzü ters çeviririm ha. Lan ne oluyor oğlum, dur dur. Ağzına susturucu tak. Wow. İtibarlet.
Concentrate fire!
Göremeyiz bir daha onu. Ağzına keleşme. Lan nereye hala? Koşuyor ya.
Another wave reinforcements inbound!
Huu. Of vuramadım.
Enemy down!
Adams is hurt!
Nerede lan?
Move it out!
Of of of, şuradan da şunu. Vur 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 hadi vur.
Heads up! Tango trying to move!
Ekibinin biri düştü. Kim düştü lan? Ağzına sıçayım.
Take the shot!
Kim gidiyor lan?
We need to take cover!
Of dur dur. İlk yardım yapıyoruz. Oo mükemmel.
Let's get back in it!
Kalk kalk. Adams'mış. Lugoneyim düşeydi tüm valla çantayı kafasına atardım.
Let's go!
Logo şerefsiz ya artist.
Got one!
Ağzına mermi bitti mermi.
He's right on top of you!
Lan ne oluyor, vur.
Hostile down!
Put him down!
İndir.
Sure thing!
Adam yok değil mi abi sağda solda, tamam güzel. Are iyileştirme emri. Kim bu? Adam, Adams gidiyor. Adams Allah Allah yine mi ya?
Let's get back in it!
Ha, koruyacağız bunu. Şimdi tamam dur. Ağzınıza var ya şimdi sizin ağzınızı kırarım ha. Bak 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 geliyorsun sen daha kimsin oğlum? Şunu indir.
Lugo!
Lugo şunu indir, ağzına kırdırtma lan.
There!
Lan yana sıçarım lan size bırakacağım işi amına kodumun adamı öl. Beni küfür ettirdiniz ya.
That all of them? Clear. We're clear.
Beğendin mi yaptığını?
Then we keep moving.
Yaptığını sence beğendin mi şu an? Şu an beğendin mi? Bunu alırım. Devam ediyoruz. Gel. Gel. Dengesiz herifler ya.
How many men did you bring here, Agent Daniels?
Ajan Daniels. Burada.
I'm done answering questions. You have to let me speak to Conrad.
Oh, really?
Tüh. Ne oluyor lan? Birini boğazlıyorlar.
How long you think Daniels can hold out? Not much longer.
Üste bakalım. Aykırı bir hala geçemedik. Şuraya gidelim. Aa zaten buraya gidecekmiş. Aşağıda ne var ki? Merak ettim ya. Aşağıda ne var şimdi? Al işte buyur. Lan ne yapıyorsun be? İnilmiyormuş ki zaten. Ha şimdi incecik şey koydun diye ben orada inemeyeceğim mi? Abi ya Rabbi ya. Geliyorum, bekleyin oğlum ya. Gel. Haydi devam. Amaç.
Can't go that way.
Hah. Of, bu taraftan değil, otuz dört metre.
Aim for the glass!
Ne oluyor lan?
Kill zone, take him out!
Ha siktir. Ağzınıza sıçarım.
Target neutralized!
Tek elinden valla. Pata pata.
Here comes more of them!
Anam Google de benden önce inmiş oğlum aşağı.
Runner on the move! Watch the fire!
Oo Dubai. Köy. Ağzını kırdım.
Concentrate fire!
Ağzını kırdım. Öldüm lan. Lan öldüm oğlum. Nasıl öldüm lo? Bıçaklandım oğlum. Ya gözü isem düzgün bir yerden başlat ya. Ya bu şiveyle böyle oyun mu oynanır? Gözü sevem ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden son gaz devam edeceğiz tabi. Ağzını iyi, güzel güzel tamam. Kasma lan, ne oluyor oğlum bugün? Hı. Geçit yok birader. Hiç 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 gelme gelme. Öl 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 öl. Seni. Bak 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 geliyordu oradan militan. Kafir geliyordu militan. Şimdi mermi yenileyecek. Lan ağzımıza tükürürüm az için. Öldün mü? Ölmedin mi oğlum sen? Ölmedin mi? Hep dipçiğimine imkan ettim ya. Ne kadar ne kadar terbiyesiz bir insansınız ya siz. Azıcık terbiyesiz. Oh, ağzına sıçtım geliyor. Ağzına sıçarım ben bunun. Ağzına sıçtım, git git. Öldüm lan. Lan gene öldürdü piç. Piç bıçakladı.
Özellikle mermimi sırf ona saklayacağım. Dur şimdi, dur dur. Lan Lugogiller saf mı ne ya? Ölmüyor mu bu ya? Çıplak geliyor hem yeleğine.
Here comes more of them!
Gel abi.
Target down.
Bak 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 bak. Bak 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 piçe bak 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 bak. Bak hala geliyor lan.
We've got bogeys!
Heads up! Shotgunner coming our way! En route!
Watch out!
Geber lan.
Crazy fucker with a knife coming in!
Heads up!
Lan mermi. Oho! Skara yedim. Ağzına sıçarım. Senin ağzına sıçarım. Bak yine aynı şey oluyor. Oo. Oo, normal ölme de ben sana bak ağzına tükürürüm turşu. Turşu bidonu kafa.
Stay sharp, they're coming from all sides!
Turr. Turşu ne? Dur dur. Patlayıcı. Ağzına tükürürüm. Arafta kaldım. Ya nasıl öldük yine ya? Ya mal gibi ya. Hadi ya. Ya yemin ediyorum. Bıktım, hadi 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 hadi.
Here comes more of them!
Az önce ne güzel de mermi aldıydık ya. Yine bunu vur.
Target down.
Şuradan bir ibne geliyor. İbne geliyor.
Got a moving target!
Abi bir şey yaparak vuracaksın.
And stay down!
Shotgunner! He's moving up!
Bunun sırrı bu yani. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet neyse. Hadi devam devam. Vur vur iti vur. Hadi abi hadi abi, çok güzel. Öl. Hep bunu öldürme zevki. Ağzına vurayım seni, çıkan.
Weapon Rappel team coming in at twelve o'clock!
Çık.
Lugo, Adams, keep these guys off me!
Ölmeyeydi, ben izleyicilerim. Hah şimdi şuraya pustuk.
Tango, trying to move!
Stay sharp, they're coming from all sides!
Peki güzel.
Hostile down!
Şarjör değiş. Şarjör. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Shit, these guys aren't letting up!
Focus on the tango by the model!
Emiri de verdik yani bu arada.
Okay, got it! Sniper on the balcony, left side.
Hostile down!
Hadi. Evet.
Shotgun headed our way!
Şuradan şunu vurursak tamam abi, tamam işte. Ağzına daha geliyorlar ha. Hii, sniper var.
Watch and learn, baby!
Halledin. Tamam ben hallet. Aa küçük bina gibi lan bunlar.
Behind you!
Bilmiyorum valla.
One down!
Neutralized!
Damn it, I'm out!
Haydi.
That's all.
Çuş. Mermisi full müymüş neymiş?
For now. Holy shit. Did you guys see that psycho with the knife?
Yardır yardır, koş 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 koş, gidiyoruz gidiyoruz, bas.
Yeah. Pretty damn hard to miss.
Keep an eye out for anyone like him.
Mermi.
Guy like that can fuck you up.
All right, let's hurry up then.
Of mükemmel.
We need to find Daniels before the thirty-third decide he isn't worth the trouble.
Haydi gidiyoruz. Yardır yardır. Haydi bas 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 bas. Helal. Ne kadar uzun sürdü bu beşinci bölüm ya. Neyse şuradan şöyle devam edelim.
Come on, through the building.
Geçiyoruz.
Aren't the thirty-third supposedly heroes?
Şimdi böyle geçmenin sebebi ne?
This torture sounds a bit extreme.
Gerekmiyor mu? Bu işkence biraz ağır değil mi?
Yeah, well, with the radio man running the show, it's not that hard to believe.
How you figure?
I actually think I met him once. In Kabul. He was a reporter traveling with the thirty-third. Weird guy. Kind he didn't want loose in a firefight.
Şöyle yapalım. Şarjörü de değiştirelim.
Never spoke to him, but the colonel trusted him completely.
Hadi koçlarım gelin. Yukarıdan değil herhalde.
Figure out why.
Şuradan mı?
Well, it looks like that trust finally caught up with him.
Last way.
So what makes you think he's the same guy?
Oh, it's his voice.
Gelin bakayım.
You don't forget a voice like that.
Hadi bakalım.
Signal's still shit. We gotta go further down.
Yan yatmışız lan. Ağzını kırayım emmi. Ne olmuş lan orada? Evet. Hiçbir şey göz göz görmüyor oğlum. Ne yapacağız? Buradan çıktık. Buradan çıktık, evet, şöyle mi gideceğiz? Atlanıyor mu? Atlanmıyor. Yukarı doğru yardır abi. Yardırılmıyor da lan.
Now let's find a way out of here.
Door up ahead.
Gidilmiyor.
Gotta be the exit.
Var. Çıkış olmalı. Shift. G ağılmıyor. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Ağzına sıçayım. Has siktir. Has siktir. Ante benim canım yandı lan. Of be. Hop. <laughs> Oh. Oh. Evet, bayağı yalnız kaldık şimdi. Durun bakalım ne olacak. Tek başımıza kaldık. Ağzına sıçayım. Çok güzel yapmışlar yalnız.
Adams, Lugo, do you read? Great. No signal.
Mükemmel. Sinyal yok.
Fan out, sweep the area. He's down here somewhere.
Evet arkadaşlar. Düşmanın ortasında kaldık.
It just keeps getting better. Okay, I need to find a rifle fast.
Bölüm altıdan buradan tekrar devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.